Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzda madde özellikleriyle ilgili T Y T'de ve A Y T'de gelebilecek soru tarzlarına ve bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Şimdi nedir bizim karşımıza gelebilecek şeyler? Aslında çok fazla zamanınızı almayacak. Bunları bir e, sayfada toparladık. Siz de çalışırken en azından neleri çalışmanız gerektiği üzerinde durursunuz. Ve bir kere kütle, hacim kavramların tanımları bilinecek. Bunlar temel mi, türetilmiş, skaler mi, vektörel mi gibi kavramlar olup olmadığı bilinecek. Bunların birim dönüşümleri bilinecek. Her birimi değil. Bunlardan daha sonraki videoda bahsedeceğim. Özellikle uluslararası birim sistemleri ve sıklıkla kullanılanlar. E, hacim ile ilgili e, bazı e, işte düzgün geometrik şekilde olan cisimlerin hacimleri bilinecek. Bunlar küp, küre, silindir, dikdörtgenler prizması. Düzgün olmayanlar da zaten hesaplamayı herhangi bir sıvının içerisine atarak bu e, işte taşan sıvının hacmini hesaplayarak yapabilirsiniz. Bir kum olabilir, taş olabilir, e, dereceli bir e, silindir olabilir. Buradan hesa- hacim hesaplamasını bu şekilde yaparsınız ama bunları formülle bulabilirsiniz. Kütle hacim grafiklerinin yorumlarını bilmeniz gerekiyor. Kütlenin hacmi oranı, basınç ve sıcaklık sabitken matematiksel modeli şudur. Kütleyi hacme oranladığında matematiksel modeli bize öz kütleyi verecektir. Bunun hesaplamasını ve yorumlamasını bileceksiniz. Kütle öz kütle grafiğinde yorumlama. Peki bu nedir? Ee, şimdi kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verecektir ama kütle öz kütle de sadece şunu aslında yorumluyorsunuz. Kütle artış gösterdiğinde e, öz kütle de değişiyor mu? Tabii ki değil. Kütle arttığında hacim de aynı oranda arttığı için öz kütlede değişme olmaz. Tabii buna bağlı olarak basınç ve sıcaklık sabit kabul ediyoruz. Bunlar önemli kavramlar. Yine hacim arttığında öz kütle artar mı? Eğer basınç ve sıcaklık sabitse hacim arttığında kütle de artacağı için öz kütle sabit kalacaktır. Bu yorumlamaları bilmeniz lazım. Karışımların öz kütlelerinin hesaplanmasını, özellikle homojen karışımlardan bahsediyorum. İşte bunların yorumlarını ve hesaplamalarını bilmeniz lazım. Ee, öz kütle ile ilgili bazı bilim insanlarının çalışmaları var. İşte görüşleri bunlar nelerdir? Arşimet ve Elhazini'nin çalışmaları var. Şu, özellikle bu ikisinin öz kütle ile ilgili çalışması olduğunu bilmeniz gerekiyor. Peki günlük hayatta <clears throat> öz kütle Kullanıldığı yerler nelerdir, bunları bilmeniz lazım. Burada kuyumculukta, işte porselen yapımında, ebru yapımında, yani sanatta, hastane laboratuvarında öz kütleden yararlanılır. Örneğin küçük parçacıkları, altın parçacıklarını diğerlerinden ayırt etmek için öz kütle kullanılır. Aynı şekilde porselende de öyle. Ebru yapımında da boyanın sıvı yüzeyinde durabilmesi öz kütle ile alakalıdır. Burada da bir santrifüj olayı var. Hastanedeki kanın, idrarın diğer e, işte çevrilerek oradaki öz kütle yardımıyla e, elenmesidir. E, dayanıklılık kısmı da şunu bilmeniz lazım. Bakın, hesaplamalara girmeyeceksiniz dayanıklılıkta kesinlikle. Hesaplama yok müfredatınızda. Şunu bilmeniz lazım. Küp, küre, silindir, dikdörtgenler prizmasının ha, hacmini bileceksiniz. Kesit alanını da bileceksiniz. Zaten burada düzgün şekilli olan cisimlerin dedik küp, küre, silindir ve dikdörtgenler prizmasının hacmini biliyorsunuz. Kesit alanının ona oranında dayanıklılığı verecektir. Aslında bu dayanıklılık da o cisim e, kendi ağırlığına olan dayanıklılığı veya dışarıdan herhangi bir kuvvet uygulandığında buna ne kadar dayanabileceğini gösteren bir kavramdır. Yüzey gerilim ve kılcallık olayının da aslında adezyon ve kohezyondan kaynaklandığını ve bunların günlük hayattaki örneklerini, birçok örnek var. Bunlar karşınıza gelir sınavda. Hangileri işte kılcallıkla ilgili ya da hangileri yüzey gerilimiyle ilgilidir gibi. Bunlar önemli. İşte sınavda bu soruldu. Yani şu yüzey gerilimi soruldu iki bin on dokuzda. E, ve öz kütle ile ilgili e, e, geldi bir soru. Şu anda e, günümüze yakın sınavlarda öz kütle ve şu kısım özellikle geldi. Şu ve öz kütle. Dolayısıyla bunları iyi bilmeniz lazım. Dayanıklı henüz gelmedi. Yüzey gerilimi etkileyen faktörler nedir, nelerdir? İşte sıcaklık, safsızlık gibi. Sıcaklık arttırıldığında yüzey gerilimi artıyor mu, azalıyor mu? <clears throat> Ayrıca safsızlık dediğimiz şey bir sıvının içerisine bir tuz attığımızda, deterjan attığımızdan işte safsızlık dediğimiz şey o. E, deterjan attığımızda yüzey gerilimi artar mı, azalır mı? İşte tuz attığımızda artar mı, azalır mı gibi onları bilmeniz lazım. Adezyon ve kohezyon olaylarını günlük e, e, hayattaki örneklerle açıklayabilmelisiniz. Şimdi zaten bugünkü olayımız şu. Günlük hayata uyarla. Yani bu gördüklerinizi günlük hayata uyarlayacaksınız. Sınavda başarılı olursunuz. Ee, özellikle günlük hayat örneklerinden karşınıza gelecektir.
Şuna da değinelim. Mesela yüzey geriliminin fazla olmasını istiyorsak kohezyonun büyük olması lazım. Kılcallığının fazla olmasını istiyorsak adezyonun büyük olması gerekiyor. Bunlara en iyi örnek zaten adezyonu kohezyondan büyük olan su var. Kohezyonu adezyondan büyük olan da civa var. Bunları ele alarak e, çalışmalarınızı yaparsınız. Ayrıca son olarak kavram yanılgısı var elimizde. Bu konuyla ilgili tek bir tane kavram yanılgısı var. O da gazların hacimleri yoktur. Tabi biliyoruz ki e, gazların hacimleri vardır. Kütlesi olan her şeyin hacmi vardır. Bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir sonraki videomuzda şöyle yapacağım. Yine madde özellikleriyle ilgili ama bazı özet bilgiler vereceğim. Yani bunlarla bu bilmeniz gereken sınırlamaydı. Bu sınırlamaların içerisinde çalışın demeye getirdik. Fakat bunun bir de madde özellikleriyle ilgili özellikle bilmeniz gereken bilgiler var. O bilgileri vereceğim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.